Çekiyor ya.
Ya anamı çekeceğim tabi anamdan başka neyim var?
Ya yakma lan ana ya yakma.
He.
Niye ya içeride Milan gazda yanıyor?
Yok yemem yok.
Ha?
Şiştim ben yok. Bana çok iyi.
Musa dedeni çekseydin hanım teyzenle yan yana. İnternete koysaydın.
Kiraz anamın yanına vardım da.
He.
Musa emmimi soruyor.
Bunları şey at.
Nerede?
He nerede nereye gitti diyor.
He.
Merak etmiş.
Sen ne?
Sana emanet diyeydin. Musa dedeme sahip ol diyeydin.
E dedi mi de kendine ben buraya gidiyorum diye.
Vardı mı sizin oraya vardı mı diyor. He vardı dedim.
E sen de baksana peşinde diyedin. Merak ediyorsan diyedin. He?
Bir şey demedim. İşi gücü rast gelsin bize ceviz saklamış.
Günay ceviz ye dedi mi?
Oba çadırını at bunları ha.
He?
Obanın çadırını at diyor.
Atarım dayı atmam olur mu?
Oho.
Ne oldu karıştı ortalık?
Musa dedem sana emanet sahip ol diyeydin. Dedin ya. Gözünden şey yapma. Uzaklaştırmadı. Biraz anam saygılı maşallah. Bitmiş, yaşlanmış daha aynı.
Kim?
Taze gelin gibi saygılı. Biraz anam.
Ne yapsın öyle?
Emekli.
Hı?
Avradan dayanamayan adam nasıl belli
Yengem nerede anne?
Ha.
İçeriye de içeriye.
kalktı peşinden gidiyor avradı.
Ya nasıl dayanır ben ona?
Yok herhalde. Bak bana.
Uyuyor zahar yenge.
Telefona uğraşıyor.